Dördüncü boyuttan merhaba. Rusya'nın Ukrayna'ya düzenlediği saldırı sekizinci gününde bölgede çatışmalar devam ediyor. Başkent Kiev'de patlamalar gece boyunca devam etti. Kadir Has Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Öğretim Üyesi Soli Özel, operasyonun sekizinci gününü dördüncü boyutta değerlendirecek. Soli Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar Didem Hanım. <clears throat>
Teşekkür ederiz Soli Bey. E, Soli Bey, şimdi bir haftayı geride bıraktık. E, geçtiğimiz bir hafta boyunca ekonomik yaptırımları konuştuk, müzakereleri konuştuk. Az sonra detaylarına değiniriz tabii ama açıklamaların gölgesinde de kriz bir yandan tırmanıyor. Şimdi açıklamalara bir bakalım isterseniz Soli Bey. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'dan açıklamalar var. Ukrayna'nın nükleer silah edinmesine izin vermeyeceğiz dedi ve üçüncü Dünya Savaşı nükleer ve yıkıcı olur ifadelerini kullandı. Şimdi Soli Bey, bu e, açıklama ne anlama geliyor? Yani bir çeşit beni köşeye sıkıştırmayın, elimde nükleer silah var tehdidi mi? Bu ifadeleri nasıl yorumlamak gerekir?
Şimdi e, nükleer <clears throat> tehdit zaten orta yerde neredeyse üçüncü günden beri duruyor.
Evet.
E, Putin e, nükleer güçlerini alarma <clears throat> ya da hazır olmalarını söyledi. Ukrayna'nın nükleer güç olmasına izin vermeyeceğiz garip bir laf. Çünkü bin dokuz yüz doksan dört yılında e, yapılan bir anlaşmaya kadar, Budapeşte mutabakatına kadar e, Ukrayna nükleer bir güç idi ve nükleer silahlarını bırakması ve bunları Rusya'ya teslim etmesi karşılığında Sovyetler Birliği'nden kalmış olan <clears throat> şeyde, şeyde Rusya'da e, Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ne saygılı olacağını ilan etmişti.
Evet.
E, Kırım'ı ilhak ederek zaten bunu e, bu sözünden caymış olduğunu filan da gösterdi. Belki hani Ukrayna'yı NATO'ya almaya kalkar, bir de oraya nükleer silah koymaya kalkabilirsiniz. Buna, buna izin vermeyeceğiz demiş olabilir. Ukrayna'nın NATO üyeliğini e, böyle otomatik bir şey olarak da görmek gerekmiyordu ama her halükarda Rusya aslında e, Lavrov'un ağzından kendi kaygılarını, bugün olacak değil belki ama geleceğe yönelik kaygılarını ve bu müdahaleye, e, bu işgale neden gerek gördüklerini açıklamış oluyor belki de.
Evet.
Benim, benim anlayabildiğim bu.
Peki, e, Soli Bey, e, müzakerelere de bir bakalım. Çünkü müzakereler işte dün yapılacak mı, toplanacak mı derken ertelendi. E, Lavrov'dan yine bir açıklama geldi buna ilişkin olarak ve Ukrayna'nın Rusya ile görüşmeyi A B D'nin isteğiyle ertelediğini belirtti. Şimdi müzakerelerin ikinci turu eğer tekrar ertelenmezse bugün yapılacak ve ateşkesin ele alınacağı söylendi. Şimdi masada kim ne isteyecek? Masadan bir barışla kalkılır mı? Ne dersiniz Soli Bey?
Vallahi açıkçası <clears throat> ben bu ateşkes görüşmelerinden bir sonuç çıkacağını kısa sürede pek sanmıyorum. Bunun gerçekleşmesi için Rusların en azından hedeflerinin bazılarına erişmiş olmaları gerekir. İşte dün Kherson adlı bir şehrin düştüğüne dair e, haberler geldi. Belediye başkanı Rus askerlerine bize bir şey yapmayın, şu anda Ukrayna askeri yok burada demişler ve bu anladığım kadarıyla şeyle Donbas bölgesiyle kara bağlantısının sağlanması açısından Kırım'la <clears throat> önemli bir yer.
Evet.
Ben henüz e, Rusya'nın e, hedeflerine varabildiğini düşünmediğim için ateşkesten, ateşkes görüşmelerinden de kısa zamanda bir sonuç çıkacağını sanmam. Çünkü bu tür görüşmelerde genelde tarafların, taraflardan en azından birinin bazı hedeflerine ulaşmış olması gerekir ki ondan sonra ateşkes olabilsin. Ben şu anda da o nedenle pek bir sonuç beklemiyorum açıkçası. Şeyi de Lavrov'un iddiasının da doğruluğunu bilemeyeceğim. Hani Amerikalılar yüzünden mi dün oturmadı onu bilmiyorum.
E, peki, ateşkesin pek çıkacağını sanmıyorum dediniz. Özellikle de tarafların en azından bazı hedeflerine ulaşmış olması gerekiyor dediniz. Bunun altını çizdiniz.
E, Rusya'nın ulaşmış olması gerekiyor. Yani <laughs> herhalde Ukraynalıların hedefi Rusların bir an önce ülkelerinden çıkmasıdır ve ateşin durmasıdır.
Evet, özellikle.
Ama yani henüz öyle bir şey yok. Tam tersine Rusların daha ağır bir şekilde saldıracaklarına dair hem işaret var hem de analizlerin pek çoğu da bu yönde.
Peki, e, Soli Bey, şimdi Rusya'ya yönelik yaptırımlar da devam ediyor bir yandan. A B D işte Rus havayolu şirketlerine hava sahasını kapattı. Rusya'ya yönelik global baskı bu anlamda artıyor. Şimdi Kuzey Akım iki doğalgaz boru hattı projesini konuşmuştuk sizinle geçen haftalarda da. Ama öte yandan şimdi Avrupa'da doğalgaz da yüzde yirmi yedi zamlandı. Petrol ve altın da keza aynı şekilde. Şimdi e, Japon otomobil üreticileri Rusya'da faaliyetlerini askıya alıyor. Belli ki yaptırımlar artarak devam edecek. Şimdi küreselleşen dünyada her şeyin birbirine bağlı olduğunu düşünürsek, ekonomik yaptırımlar bir e, domino etkisi yaratır mı?
Evet.
Avrupa ve dünyanın geri kalanı bu yaptırımlardan etkilenir mi? Yoksa Sadece bu yaptırımlardan Rusya mı etkileniyor?
Siz zaten söylediniz, e, yani gaza yüzde yirmi yedi oranında zam geldiyse Avrupa'da, elbette Rusya'ya karşı uygulanan bu ekonomik ambargonun, ambargoyu uygulayanlar açısından da sonuçları olacak. Onların bir kısmını da görüyoruz. Fakat asıl e, tespitiniz şu tabii, e, Rusya dünyada çok yalnız kaldı. E, kimine göre bırakıldı, kimine göre kendisini o hale düşürdü. E, yanında kimseyi bulamıyor. Çin dışında ve Hindistan dışında büyük ülkelerden bahsediyorum. Yani dünyada etkisi olan ülkelerden. E, Çin'in de Rusya'nın yaptıklarını ne ölçüde tasvip ettiği konusunda en azından benim kafamda bir takım sorular var. Çünkü orta vadede Çin'in çıkarlarına da pek uygun olmayacak bir durum da yarattığı kanısındayım ama öyle anlaşılıyor ki Batı İttifakı, ki buna Japonya'yı ve Kore'yi, Avustralya'yı dahil ediyorum. Yani sadece Avrupa ve Amerika ile sınırlı tutmuyorum. Bu işte sonuna kadar gitmeye niyetli. Benim çıkarmış olduğum sonuç bu. Rusların da canını çok yakacaklar, kendi canları da çok yanacak. Kamuoyları buna ne kadar tahammül edecekler göreceğiz ama bu savaş zaten bütün etkileriyle öyle çok kısa sürede geçebilecek olan sonuçlar da yaratmayacak kanaatim. Yepyeni bir dengeye doğru gidiyoruz. Ben henüz bunun tüm unsurlarını en azından kendi hesabıma görebildiğimi <clears throat> söyleyemem ama bir şekilde Rusya'nın bugünkü yönetiminin iradesinin kırılması veyahut da başarısız olması için her şeyi yapmaya hazır bir Batı dünyası var gibi gözüküyor.
Evet. Ve ambargoyu uygulayanlar açısından da sonuçlar olur dediniz. Rusya yalnız kaldı. Çin ve Hindistan gibi büyük ülkeler dışında yanında kimse yok. Aslında buna benzer bir açıklama da dün A B D Başkanı Joe Biden'dan geldi. Rusya Devlet Başkanı Putin hiç olmadığı kadar dünyadan izole edildiğini belirtti. Ben gerçekten öyle mi diye soracaktım ama siz zaten bunun cevabını verdiniz. Peki Soli Bey, şimdi bir öngörü yapmak gerekirse bir öngörüyle tamamlayalım isterseniz. Tabii çok zor bir öngörüde bulunmak ama önümüzdeki hafta nelere gebe? Bundan sonra ne olacak?
Yani ben e, savaşın maalesef devam edeceğini düşünüyorum. E, Kiev'e yöneleceklerdir. Şimdi bu işin uzmanları Rusya açısından askeri olarak bir başarısızlığın söz konusu olduğunda neredeyse hemfikirler. En azından arzu ettikleri ya da başta planlamış oldukları gibi gitmediğine şüphe yok. Bundan dolayı da daha ağır silahlarla, daha yıkıcı bir şekilde e, gelecekler. E, Ukrayna ordusunun gösterdiği dirence bağlı olarak da e, bu savaşın süresi belli olacaktır sanıyorum. Bir noktada e, Rusları da ikna edebilecek bir güç ki bu herhalde Çin'den başkası olamaz, devreye girip e, keselim artık hakikaten bu barış görüşmelerine ya da ateşkes görüşmelerine bir şans tanıyalım, ciddi olarak oturun filan demediği takdirde Ukrayna ya da tabii başkalarının demesi gerekir. Ben bu işin e, Kiev'in düşmesine kadar gidebileceğini açıkçası e, düşünüyorum. Öbür türlü Rusların bu işi niye başlattıklarını en başta kendi halkları olmak üzere herhangi birini anlatabilmeleri de mümkün olmayacak ve Lavrov'un çıkışı da Rusların da gözlerini karartmış olduklarını doğrusunu isterseniz düşündürüyor. O nedenle hiç yani Putin'in nükleer e, güçlere dikkat, hazırlıklı olun mesajını vermiş olması yeterince ürkütücüydü.
Evet.
Ee, Rusya'nın başarısız olduğu görüntüsünün yerleş, zihinlere yerleşmesi durumunda öyle bir olasılığın da, yani bunların kullanılma olasılığının artmasından da açıkçası ben kendi hesabıma çok endişe ediyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla gelecek hafta için Ukrayna direnişte devam ediyorsa ancak savaş öngörebiliyorum.
Evet. Ee, ve Kiev'in düşmesine kadar da gidebilecek dediniz.
<clears throat>
Ee, Soli Bey, çok çok teşekkür ediyorum.
E niyeti ne olduğunu sanıyorum, yani başka başka bir hedefleri olduğunu sanmıyorum.
Evet. Soli Bey, çok çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim Didem Hanım. İyi günler.
Kadir Has Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Öğretim Üyesi Soli Özel, Ukrayna, Rusya-Ukrayna operasyonunun sekizinci gününü dördüncü boyutta değerlendirdi. Görüşmek dileğiyle.